Şu an dama düşen düşene bak şuraya bir tane daha nereden geldiyse bak. Geldi frenleyemedi. Şimdi şuraya düştü. Bak kuşun içinde bir tane kırmızı gümüş kuyruk var. Aa geldi bak bak bak. Aa kon. Aa kondu valla. Bak. Heh, aa geldiler. Aha kondu arkadaşlar. Bak bak bak. Heh, aa bak kondu. Bak gördünüz mü? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar daha yeni bizim postaları bıraktık. Bu sefer konduramadık. Seken üstünü biraz sıyırdık ama şu an dama düşen düşene bak şuraya bir tane daha nereden geldiyse bak. Geldi frenleyemedi. Şimdi şuraya düştü. Böyle bizim diğerleri de konacak mı? Kuşun içinde bir tane de kırmızı gümüş kuyruk var arkadaşlar. Yani bir 10-15 dakikada ben onu dökmeye çalışıyorum. O yüzden birkaç tane elvanı bıraktım. Şu tarafı da sıyırdım acilen. Dedim ki şunlar bir konsun. Bak kuşun içine daha kaç tane elvanımız da uçuyor yani bak. Kaç tane elvanı bıraktık. Bak bir tanesi bak. Platinimiz de geldi. Bak kuşun içinde bir tane kırmızı gümüş kuyruk var. İnşallah o da konar. Bak şu da daha şurada. Sekiye konamadı. Şu tarafa düştü. Şunlar da bir konarsa kırmızı gümüş kuruğu da göreceğiz. Dur bir gelsin nerede? Çoktan da kuş tutma heyecanı yaşamıyorduk. Bak kuşun içinde şurada şimdi. Ya şimdi onun uğruna şu elvanların hepsini bırakacağız yuvadakilerinin. Hı. Kon. Heh, abi bu şekilde konarlarsa sıkıntı yok. Zaten kuşlar şu ön sıraya konuyordu. Hepsi o ön sıranın hepsini temizledim. Bir konarlarsa sıkıntı yok. Kırmızı gümüş kuyruk da var ya. Bir 10-15 dakika oldu kuştan yani ne çıktı ne de yani geri kaldı yani şu an kuşumuzda. Yani güzel bir uçum kuşumuş yani. Bir gelirse inşallah kırmızı gümüş da yoktu yani. Aa geldi bak bak bak. Aa kon. Aa kondu valla. Bak. Aa iyi değilmiş arkadaşlar ama. Bak burada. Dur şimdi bir tane kondu. Bir tane kaçak kondu. Dur dur. Bu arayı düşse hepsini temizleseydim. Kırmızı gümüş kurt da bir konarsa. Ah kuşumuz ters ters atıyor. Karışma lan. Lan karışma. Heh, karışmadı. Gel. Bunlar vallahi keşke sekenin hepsini temizleseydim. Şimdi şunu ne yapalım? Abo arkadaşlar kuşlar tekrardan karıştı. Şimdi aynı bir telefon geldi. Video o yüzden ufak bir mola verdik. Şurada bir abimiz var. Bak damını yakınlaştırdım. Kırmızı gümüş da onunmuş. Kuşta olduğunu görmüş zaten. Dedi Mustafa bizim dedi. O yüzden sıkıntı yok. Sülümüz oradaki adam. Dur bir gelsin ama gene bir tutma macerasını yaşayalım yani. Konduramazsın dedi de biz bir deneyeceğiz yani. Dur karda kuş konar ama şu konan daha burada duruyor bak. Bu daha burada duruyor yani. Kuşumuz ama kötü karıştı be.
Karışmasaydı onu yakalardık biz. Bak kuşlar burada. Hani duruyor, kırmızı yumuşak ne yapacak? Bizim kuş da mı? Bir dakika, çıktı mı, ne yaptı lan? Bu bizim kuş da ay gene karıştı. Oğuz abi de bırakmış. Oo, burası bayağı bir kuşçu olmaya başladı. <laughs> Kuş çoğalmaya başladı. Bunu ne yapalım? Tutalım mı? Tutmayalım? Bilmiyorum ki. Ya bak burada duruyor. Şimdi diğer kuşumuz gelmedi daha ya. O zaman şey yapalım arkadaşlar. Çünkü bu kuşumuz bu kardan dolayı konamayacak. Heh, bir kısmımız geldi de. Oo, bir tane daha. Ulan bu Oğuz abinin. Kara kişi kuyruğu beyaz var da. Oğuz abininmiş o. Bir dakika. Kırmızı yumuşak güzel uçuyor ama maşallah. Sahibi çıktı be. Nereden çıktı bu sahibi? <laughs> Neyse, kuşumuzda da kalmadı herhalde. Yok, kuşumuzdan çıkmış mı? Aynen, dur, kuşumuzdan çıkmış. Ama Oğuz abinin kara kişi kuyruğu beyazı kuşumuzda. O zaman biz şey yapalım arkadaşlar. Şurayı bırakalım. Şunu bir yakalayalım da. Ondan sonra da tekrardan devam edelim. Çünkü şu seke sıyırmazsam, sekin komplesini yani temizlemezsem bunların konacağı yok. Çünkü korkuyorlar yani. O yüzden dur hemen şunu bir yakalayalım. Gel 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 gel. Dur bunları korkutmadan şey yapalım da. Heh, dur bakıyor burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh, bizim bir elvanlar bir insin. Çünkü sekeyi temizlemem lazım arkadaşlar. Yoksa bu postaları konduramayacağız. Oğlum lan hadi bugünün tutsağı da sen ol hadi. Kırmızıymış kuruş çıkmış arkadaşlar. Bak kuşumuzda yoktur. Kesin bu tarafta. Heh, inecek. Hadi in dostum. Ay indi vallahi burada bak. Maraton. Ama soğuk bu havada mecburen damımızda kalacak. Arkadaşlar bu arada şöyle bir söyleyeyim de siz de artı içinizden gelip gelmemesinin elinizde. Bugün şu tarafa bak, çocuklar da yukarıdan <laughs> adam yapmışlar. Şu tarafa meydana şöyle boş olan yerlere biraz yem bırakın da yabani hayvanlar yesinler. Bu soğukta karın kışın altında kalanlar hayvanlar yiyemiyorlar. Siz yani damınızın rızkından biraz daha o kuşlara ayırırsanız çok iyi olur. Yazık günah yani. Normal günlerde damlara filan her yere bir ekmek filan koyuyorlar. Onlar istihbaratını topluyor da arkadaşlar. Böyle bugün de bu hayvanlar sokaklarda böyle aç kalırlar.
O yüzden damın köşelerine, bir yerlerine, böyle açık yerlere yem bırakırsanız hayvanlar gelip yesinler. Veya böyle seke sıyırdıktan sonra üstüne bırakabilirsiniz. Tabi yaban arılar nereye geliyorsa. Hemen bu tuttuğumuz nerede bir bakalım bakalım. Aa, buradaymış arkadaşlar. Bugünün tutsağı da bu. Evet, sekeyi arkadaşlar temizledik. Dur bir dakika, şu şekilde ışığımızı da yakalım. Çünkü hava kararmaya başladı. Kuşlarımız da şimdi burada uçuyor. Bak dur hele. Kırmızı gümüş kuyruk içinde mi? Dur. Aa, geliyorlar bir dakika. Yok, kırmızı gümüş kuyruk yoktur. Ama içinde sanki bir tane ne var ya? Bir dakika. Gözüme mi öyle çarptı? Aa, bir tane daha mı girdi, ne yaptı? Bak ne var kuşta? Bak kuşun arkasında bir tane kişpir var. Bak bir tane kara kişpir, bak başı çekiyor bak. Heh, bak kuşun arkasında kaldı. Başka ne var? Hafiften böyle bir kar yağmur atıştırıyor arkadaşlar. Ha, kişpir gene girdi ama o kişpir dayanamaz kuşumuza. Dur bir gelsin hele, dur kuşlar geliyor bak. Bak kişpir ağa çıktı bak. Kişpir çıktı. Sanki bir tane daha var ya. Bana mı öyle geldi bir dakika. Sanki bir tane de narlı gibi bir tane kuş var arkadaşlar. Dur bir gelsin. Arkadaşlar bu aralar damlara gidemiyoruz. Kusurumuza bakmayın. Malum yağışları falan, karları falan görüyorsunuz. Damlara gidemiyoruz. O yüzden kendi damımızda ufak tefek bir içerikler falan çıkartmaya çalışıyoruz. Ama şey yani, sırf video çekmek için kuşu uçurmuyorum. Normalde de uçuracaktım zaten. Yani kar yağıyor diye kuşu bırakmamazlık olmaz. Oo, güzel bir göğ alaca geziyor bak. Bu ne lan, kardan mı geziyorlar bunlar neye? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bizim kuş gene deli danalar gibi geziyor bak. Sekiyi de temizledik ama dur sanki kuşta bir tane daha vardı ya. Bir dakika arkadaşlar. Dur ben de bakamadım be. Sanki bir tane narlı gibi kuş vardı ama kişbir dayanamadı çıktı. Bak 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 bak, karda bile nasıl gidecekler. Gelin oğlum, gitmeyin gitmeyin. Bir tane mor var da bak, şu mor bak kuşun üstündeki o Yusuf abinin de. Ya bir tane yabancı bir tane gördüm de kuş bir türlü üstüme gelmedi ki bir kere görebileyim. O da mı çıkmış ne? Bir tane narlı gibi bir tane kuş vardı da çıkmış mı ne o da? Bir konsun da öyle bir görelim arkadaşlar. Birkaç tane elvan bırakayım da kondurayım. Yoksa bundan konacağı yok. Seke de malum görüyorsunuz. Bizim Mülamaz'dan bu yuvaya girmiş ne?
Mülamansımız geldi. Şu diğerleri de bir konsun da. Daha da oynuyor ya kuş. Daha bir 5 dakikaları var. Bir 5 dakikaya kesinlikle konarlar yani. Artık son demlerini uçuyorlar. Haydi tosuncuklar. Tamam oğlum, uçuyorsunuz işte de gelin oğlum. Hava soğuk zaten. Şu sıcağın yuvanıza girin yani. Havada ne işiniz var sizin? Hadi oğlum. Dedik bir kırmızı gümüş tutarık. O da <laughs> kısmet olmadı, gitti arkadaşlar. Videoyu açmasaydım kesin tutardım yani. Nedense ne zaman videoyu açsam o kuşu tutamıyorum yani. Dedim bir şirinle katarız, o da olmadı. Kısmet. Aa, bu bizim değil ama bak. Bak gidiyor geri. Oğlum geliyorsun, niye gidiyorsun yani? Bir konsalarda. Bak gene geliyor bak. Bak gene geliyor. Bak. O da başlamış. Manyak bunlar, manyak. Arkadaşlar kuşun içinde bir tane daha var. Bak. Bir tane gök işpiri gibi bir tane kuş var. Alacağım mı gök işpiri mi? Çözemedim. Dur bir dakika, hepsi bir konsun. Bak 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 bak. Bak gördünüz mü? Bak bir dakika. Dur bir daha gelsinler. Bir tane gök işpiri mi? Gök alacağım mı? Kanatları beyaz ama bak. Bir dakika bir gelsin. Manyak lan bunlar.
Nereye gittiler? Bir dakika bir gelsinler de. Hemen yuvaya gir. Ne var oğlum yuvada? Çıkar da diğerleri bir gelsin. Heh, geliyorlar. Bir dakika. Dur bir gelsinler. Hadi. Karışma. Kimin kuşu lan o? Bak daha kuşun içinde. Bak kuşlar iyice kısa indi arkadaşlar. Kuşlar konacak. Ters döndüler bir dakika. Hadi. Bak daha kuşun içinde bak çıkamadı daha. Heh, kon hadi oğlum. Hadi kon. Bu da kondu. Kuşun içine konacak. Bak dur hele konacak mı? Bak. Bak kuşun arkasında kaldı. İnşallah konar. Kuş toplu konarsa konar. Bak sekeri temizledik zaten. Heh, kuş geldi iyicene. Hadi lan bizi uğraştırmayın. Dur şu kapıdan çekilelim. Şunlar bir içeriye girsin. Tekrardan dışarı sürerken öyle konduralım.
Kar da yağmaya başladı. İnşallah konarlar. Daha çıkmadı ama o kuş da işinden çıkmadı. Hava iyice kararmaya da başladı. Hadi lan, üşüdüm ama. Oğlum manyak lan bunlar. Heh. Allah'ına kurban sen karalacaksın. Heh. Çık çık çık, tekrar dışarıya, tekrar dışarıya. Çık çık çık. Çık çık çık. Karalca çık çık çık. Heh. Aha geldiler. Aha kondu arkadaşlar. Bak bak bak. Heh. Aha bak kondu. Bak gördünüz mü? Aha burada bak. Demedim mi kanatları beyaz. Şu 3-4 tanemiz de konsun. Bir dakika. Ha, nasıl ıslanmış? Bir dakika bak şuna bak. Bak kondu burada hemen. Bunlar tekrardan çatırdamadan yuvaya bir koyalım da. Bir dakika dur, inşallah girer. Şu ne? Bizim karapalmış bu. Bak bak daha tedirginlik yaşıyorlar. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. İnşallah girer. Kuşlar hepsi gelmeye başladı. Vallahi bakıyor. Aa geldi. Gel gel. Aha girdi. Nerede lan o? Heh. Etti ki. <laughs> Maşallah. Sonradan kısmet vallahi kırmızı gümüşle niyetlendim. Dedim bir tane elvan daha geliyor da. Kısmet bunaymış. Bir de diğerinemiş. Diğerine pek şey etmedim de bu ama sonradan kuşa geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Bak kanatları buradan beyaz. Çoktandır bir kuş tutamıyoruz, bir kuş tutamıyoruz videosu atmıyorsun dediler. Yani tutuyoruz da tutma anını çekmiyorum genelde. Aa, şansımıza kısmetimize bu geldi arkadaşlar. Bir tane normal beyaz gibi yakaladık. İki tane etti şimdi. Kısmette bunlar varmış. Baksana bayağı bir ıslanmışlar hepsi. Şu göğün haline bak hele ne hale girmiş. <laughs> Kuşumuzun hepsi geldi arkadaşlar. Yuvaya girdi bak kümese bak hepsi girdi. Tuttuğumuz nerede? Bak o da burada. Diğeri de şu kümesin içinde. Şuradan rahatını bozmayalım çünkü yarın sabah çıkartacağım. Bu da aynı bu şekilde burada kalsın. Yarın çıkartacağım zaten bunları. Dur bak şimdi burada. Bak kuşlarımız da bir 10 dakika daha dinlensin, ona göre kapatacağız.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kısmette kırmızı gümüşkura niyetlendik. Kamerayı açmasaydım kesin onu da yakalardım ama zaten şuradaki abimizinmiş. Bak milletin kuşu daha da uçuyor bak bak. Vallahi millet askıda mı kaldı ne oldu bilmiyorum. Allah'tan biz kapattık çünkü kar yağmaya iyice yağmaya başladı arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Çoktan da kuş tutma videosu atamıyorduk. Kısmette bunlar varmış. Anlık bir videoydu. Eğer videomuzu beğenirseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı, ayrıca da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.